Bedeli
Onun sikim üç yıl önce böyle bir şey.
Taşıyabileceğiniz her şeyin parasını ödeyeceğim. Ama bu sefer işi kızıştırmak için.
Oğlum bunu al al. İsmail bunu al.
Tamam. Tamam.
Bunu al, bunu şey yapalım.
Ödeyeceğim.
Harika. Hadi başlayalım. Buradan başlamak istiyorum dostum.
Televizyonla başlıyorsun. Nereye koyacaksın?
Tam olarak sınıra koyabiliriz.
Tanrım bu
Lan bunu Enes abi yapıyordu ya.
Çalmış. İçerik çalınmış.
Abo.
Abo.
Mister MrBeast Enes Batur'un içeriklerini alıyor.
Uyarlama diyelim biz ona.
Oha be.
Abo.
Yurt dışı bizi kıskanıyor.
Ne abarttınız be.
Abo.
Üçgenin ne kadar büyük olduğunu yeni fark ediyorum. Başka bir televizyon.
İki iyidir dostum. İkiye katlamalısın.
Aa Tarek, Tarek.
Ne yapıyorsun?
Tarek, bu kırmızı çizgiye dokunursa kaybeder. Farkında mısın? Neredeyse kaybetmesine neden oldun.
Benden nefret mi ediyorsun Tarek?
Şu büyük televizyonları kullanabiliriz ve diğer şeyleri üstüne yığabilirsin.
Tarek.
Ne dersin?
Adam, buradan bir milyon dolarla ayrılabilirsin.
olan
Chris'in seni mahvetmesine izin verme.
Orayı tuvalet sandım.
Dik konuma getirmelisin.
Evet dostum, dikine.
Bir, iki...
Hadi gidelim.
O, o ne öyle amına koyayım ya.
Televizyonlar içeride.
Üzerine yüklemeliyiz.
Sizin tarafı biraz yukarı kaldır.
Sinema salonu.
Tamam dostum, kaldırıyorum.
Tamam hadi.
Evet. Bir dakika, modeli neydi onun?
Üzerine- Yüklemeliyiz.
Sizin tarafı biraz yukarı kaldır.
Tamam.
Abi gözükmüyor ki, dur.
Kaldırıyorum.
Tamam hadi.
İçeride.
Üzerine yüklemeliyiz.
Sizin tarafı biraz yukarı kaldır.
Tamam dostum, kaldırıyorum.
Tamam hadi.
Evet. Sana ne?
Televizyondan-
Adamın.
Q altmış D seksen iki mi?
Bakayım.
Q altmış D seksen iki Samsung.
D T diyorlar.
Kaç para abi?
D T'ymiş.
Ha bin dört yüz dolarmış ya. Onlar için bin dört yüz birim desek. bin dört yüz T L.
Bizim için
Bizim, e, bizde bin dört yüz
Çok çok değil ya.
Yok
T L gibi düşünsek,
Q L E D'ler zaten pahalı değil ya abi. O L E D O L E D değil yani.
bin dört yüz T L gibi düşün yani.
Bunu ben on ay çalışsam alırım yani, bir şey değil.
Bir masa yaptık.
O iki yüz on altı ekranı bunun üstüne koyabiliriz. Böylece alanı iki katına
Var mı masa
Bu televizyonun üzerine bir televizyon daha mı?
çıkarırız. Kesinlikle.
Bunun olma ihtimali.
Ya bu kadar televizyon ne yapacak oğlum bu adam?
Oo!
Az kalsın dokunuyordun. Dikkat et dostum. Tamam.
bir, iki, üç.
Hadi hadi hadi.
Chandler bekle.
Yüklüyorum.
Yavaş beyler yavaş.
Oradan düşer.
sekiz K asgari ücret mi alıyorlar peki? Peki sen bu televizyonu bin dört yüz T L'ye alabiliyor musun? Mesela.
Sekmiş ya. O
Yavaş,
Yavaş,
Ne Olamaz.
yavaş.
Bunun işe yaraması imkansız.
Mümkün değil, olmaz.
Hadi gidelim. Evet.
Evet. Gayet güzel. Kutular eğilmeye başlıyor. Bir şeyler ters gidecek dostum.
Bence şu an iyi durumdayız.
Tamam. Bu üçgeni buraya koyduğumda içine bu kadar şeyin sığacağını aklıma bile getirmedim.
Devirirse zararı büyük bu arada.
Oğlum burayı devirse hem Jimmy'ye girer Hem bunu toplayan adama girer amına koyayım.
Adam bu üçgene yirmi üç bin doların üzerinde eşya sığdırmayı başardı. Bu videonun toplamında kazanılan paraların sadece küçük bir kısmı. Daha da çılgınlaşacağız. Burası bir park yeri. Şaka yapıyorum. Dev bir kırmızı üçgen ve bu üçgene ne koyarsan koy bedelini ödeyeceğim, tamam mı? Beni takip et. İstesen bütün bu mağazayı o üçgene sığdırabileceğin...
Adam geri zekalı abi ya. Onun yerine iPhone'la doldursaydı üçgeni daha çok kar elde edebilirdi. <laughs> Ya ama Clavel öyle bir mantık değil ki abi bu. Yani bak ya belki stoğu yok, belki de önemli bir şey var, kural var. Hani bir tane koyabiliyorsun ya da iki üç tane koyabiliyorsun.
Adam eminim.
Bunu deneyeceğim.
Darren'ın dışarıdaki o devasa üçgene sahip olmasının nedeni benim aşevimi yönetiyor olması.
Bu ne la, kaçak çay alıyor bu.
Boom. Bir numaralı araba, iki numaralı araba. Ha, fıstıklarını düşürdün. Üç numaralı araba. Üçgenin yüzde birini bile dolduramadık. Darren istediğin kadar al. Devam ediyoruz. Şimdi bir oyun mağazasındayız. Bu üçgene bütün bir mağazayı bile sığdırsan parasını ödeyeceğim.
Oha.
Buna emin ol.
Abi işte buraya beni koy, amına koyarım buranın ya.
Da ne?
Aslında oldukça kolay olacağını düşünüyorum.
Eğer benimleysen her şeyi yapabiliriz.
Hepsini oraya taşıyacağız ve ondan sonra planlayacağız.
Aa, bak, bak, Boşa dolduruyor bak, boşa dolduruyor, boşa dolduruyor.
bekle bekle bekle. Koyamayız.
Bu bir üçgen.
Koyduğuna bir daha dokunamıyor değil mi?
Geometriden hiç geçemedim. Hayır hayır.
Sence?
Anasını sikti bak.
Hayır.
Sınıra temas ettiğinde kaybedersin.
Bunu nasıl yaptın?
Karl sorun yok dostum.
Celeste buraya gel.
Evet dostum.
Çok üzgünüm. Gitmeni istiyorum.
Pekala görüşürüz çocuklar. Hoşçakalın.
Karl adamın amına koydun Karl.
Ama kendi ekibinden yaptı, haksızlık değil mi bu?
Bu sefer iki kişi getirdik. Başlayabilirsiniz.
Rafta satılık mı? Raf bütün o küçük malzemeleri tutabilir.
Aa.
Bu adamlar kazanma konusunda o kadar ciddiydiler ki üçgenin boyutlarını ölçmek için bir mezura
Oha,
oha,
kullandılar ve sonra kutuların boyutlarını ölçtüler. Böylece mükemmel bir dizilim yapmayı hedefliyorlar.
Adam
Burada neredeyse
Bu adam Türk olabilir mi acaba ya?
Türk mühendisi abi, Amerika'ya gitmiş.
Ha?
Hiç yerimiz kalmadı. Bana üç oyun daha getir.
Bazı şeyleri bu tarafa taşımamız
Ronnie bin bit atmış. Hemen bir kontrol edebilir miyiz hocam? Hemen bir kontrol edebilir miyiz? Hesap mesap ne zaman?
Baktım, baktım. Baktım.
Neye baktın? Okey mi yani?
Okey, sıkıntı yok.
Okey.
Gerekiyor.
Eyvallah abi, sağ olasın desteğin için teşekkür ediyorum.
Peki sizce biçimi nasıl olmalı?
yirmi dakikalık planlamadan sonra.
Bir çeper oluşturuyoruz.
Yan yana ve dikey olarak.
Birini üstüne yerleştireceğiz.
Oğlum adamlar nasıl çalışıyor amına koyayım, inanılmaz.
Çizgiyi geçtik. Yere koyabilirsin.
Bu büyük kutuları koydunuz ve ortayı ağzına kadar doldurdunuz. Hala dükkanın kalan yarısı raflarda. Nasıl devam edeceksiniz?
Yukarı.
Oha oha.
Bu muhtemelen hayatımda gördüğüm en çılgın şey ve komik olan kısım hala çok fazla şeyin kalıyor olması.
Yukarı çıkmaya devam edecek miyiz?
Devam edemeyeceğimize göre başka seçeneğimiz yok.
Maskot oyuncakları hiç sevmedim ama şimdi daha fazla nefret ediyorum.
Hemen söyleyeyim. Yukarı çıkarken bu maskotlar sallanmaya başladı. Evet, tam olarak o şekilde sallandılar.
Her şeyin ters gitmesi için
Abicim yeter bak, yeter, anasını sikmeyin yeter, aldın siktir ol git işte amına koyayım.
çok sayıda ihtimal var ve ağlayacağım.
Aa, aa. Aman tanrım. Üçgenden bir serçe parmak kadar uzakta.
Yapacak başka ne var?
La sal artık yeter.
O kol dolmayı versin oğlum.
Bunu sığdırmalıyız ama sığması için yere inmesi
Nasıl?
Ay, onu sığdırma amına koyayım.
Ya salak mısın abicim, onu götüne mi sokacaksın?
Avradını.
Salsana ya.
kayması gerekiyor. Bu durumda üçgene değecek.
O yüzden oraya koymuyoruz.
Evet.
Bu çok fazla ileri gitti. Adam şu anda iki kutu arasındaki boşluğa bir şeyler sokuşturmaya çalışıyor.
Bak,
Baylar yaklaşık on ürün kaldı.
Şu anda çok stresliyim.
<laughs> Ben de onlar adına hadi bunu yapalım.
Evet.
Tamam mı? Tamam.
Bu düz değil.
Tamam.
Hiç düz değil. Evet.
Ne yaptığını görüyorum ve bunu sevdim.
Üçgeni biraz daha büyütemez miydin?
Niye? Keyif almıyor muyuz? Pekala.
Ee,
İşte hepimizin beklediği o ana geldik.
Oğlum mal mısınız?
Buradan.
İki malzeme dolu ve herkesin senkronize hareket etmesi gerekiyor.
Abi bunlar galiba kazanmak istemiyor.
üç, iki, bir. Herkes bıraksın. Kimse dokunmasın.
Evet.
Aa, tebrik ederim.
Aman tanrım, başardık.
Vay amına koyayım.
Harikasınız.
Başardık evet. Evet.
Başardık.
Nasıl
Harikaydı.
Mağazayı aldılar.
başardığınızı hala
Dükkanı aldılar amına koyayım.
Bugün ne yaptım? İşe gittim, yemek yedim. Ben size bir oyun mağazası kazandım.
Bu nasıl hala düşmedi? İşin ilginci, üçüncü kez bir oyun dükkanı satın alışım. Üçlü yumruk. Bir araba galerisinin önünde neden dev bir üçgen olduğunu merak ediyor olabilirsiniz. O üçgene sığdırabildiği
He, malzemelerin hepsini mi almaları gerekiyor o üçgene? Okey, şimdi oldu. Öyle diyor oğlum chat, biz kaçırmışız orayı.
Ama hayır, alabildiğin kadar al, onun hepsini ödeyeceğim dedi.
kadar araba sokacak ve ben de bedelini
Evet ama ben de öyle duydum.
ya.
Ama neyse abi, adam her şeyi aldı amına koyayım.
Hayır, alakası
ödeyeceğim.
Enayi.
Ama sorun şu, bu arabalardan herhangi biri kırmızı çizgiye dokunursa kaybedersin. İşte bu yüzden arabalar çizgiyi aşabilsin diye bu tahtaları getirdik. İkiniz tahtadan Kar, burası eğik.
Kabul dostum.
Onun bir sürü araba kazanmasını istemiyor musun? Pekala, olabildiğince düz. Tamam. Tamam. Oh! İlk araba üçgende ve temas etmedi. Shirley gerçekten tatlı bir hanıma benziyordu. Bu yüzden çocuklarla birlikte kazandığından kesinlikle emin olmak için elimizden geleni yaptık.
Dur dur dur.
Frene bas, frene bas.
dur, dur.
Tamam. Evet.
Yavaşça gelebilirsin.
Güzel.
Daha çok araba. Daha çok.
Daha çok.
Tamam.
İlerlerse iyi olur.
Hop, hop. Dikkat et.
Ucundan döndü.
Abla çok yanlış bir seçim. Çok yanlış bir seçim bak. Bütün alanın anasını siktin şu an bu arabayı koyarak.
Belki fiyatlara bakıyor. En pahalı.
Bu mükemmeldi.
Aynen.
Harika.
Güzel, güzel böyle.
Tamam.
Tamam.
Gelmeye devam et.
Dört çarpı dört araba.
Bence iyi gibi görünüyor.
İyisin.
Tamam.
Tamam, tamam. Arka lastiklere dikkat. Güzel.
İyisin, iyisin.
Güzelsin.
Gayet iyi. Evet.
Bu sinir bozmaya başladı.
İyisin. İyisin.
Çok iyi.
İyisin.
Bir kez daha.
İyisin. İyisin.
Çok iyi.
Busun.
Bu üçgen içinde yüz bin dolara yakın bir para topladı. Bu ciddi bir durum.
Evet.
Ona kaybettirirseniz yetişkin bir kadının ağladığını göreceksiniz.
Tamam. Evet, bütün suç Nolan'da olacak.
Ne? Neden ben?
Bir sonraki arabasını şimdi seçti ve bu buradaki en büyük arabalar.
Dikkatli olmalıyız.
Abla.
Kolay görünüyor ama batırırsak
Nereye
Evet.
her şey biter.
sığdıracak onu?
Tamam, hadi yapalım.
Merak etme, yapabilirsin.
Ah, beni korkuttun.
Başlıyoruz.
İyi gidiyor. Devam et.
Sadece arka lastikler kaldı.
Arka tekerler mi?
Devam et.
Çok az kaldı.
Hadi durma durma.
Hadi.
Ah tanrım.
Tamam.
Vay canına.
Başardı.
Hareket etmeyin. Üçgen içine beş araba sokmayı başardım ve toplam değerleri yüz bin doların üzerinde.
Tamam.
Başka bir araba daha mı? Yoksa bırakıyorum.
Hayır, hayır bırakıyorum.
Tebrik ederim.
Neyi
Teşekkür ederim.
Beş arabayla ne yapacaksın?
İstediğimi alabilirim değil mi?
Bu arabaların beşi de senin.
Nasıl yani?
Nasıl olduğunu anlamadım ama arabalarının beşini de kazandığının farkında değildi.
PlayStation beş.
Üçgenin içine beş araba sığdırmış olsa da sadece bir araba kazanacağını düşünmüş.
Nasıl yani?
Allah.
Bu arabaların hepsi benim mi diyorsun?
Evet.
Aman tanrım.
Meme.
Ya yapma. Hep birlikte ağlıyoruz.
Sen ne kadar duygusuz oldun.
Şöyle bir şeyler
Aklıma o a- aklıma o geldi ya.
vermeyi işte böyle anlar için seviyorum.
Ben olsam buraya beş tane tok sığdırırım ama.
Bu görüntüleri izlemek bile benim içimi ısıtıyor millet.
Beş arabayla ne yapacağım?
Aga be.
Birini bile zor sürüyorum.
Bu Dino.
Abi iki x oldu.
Binlerce
Evet yapıyorum bakalım ben de iki x. Chat ben de iki x yapınca siz de ağlasanız.
Oh my god.
Bunu Şu an beş tane araba al beş tane araba almış gibiyim şu an.
Oğlum bedava burger kazanmışsın lan.
Meme.
iki x meme.
Yaptım okey. Yaptım hocam. Devam.
Yer mi yemez mi alan ağladım acaba?
fit yükseklikteki bir uçaktan başarılı bir şekilde atlayabilir ve bu
Yer mi yemez mi? Alan ağlamış olabilir. Onun yerine Eray <laughs> yarışacağı için.
kırmızı üçgene inebilirse ona yirmi bin dolar vereceğim. Ve Tarek'in yüksekten korktuğunu bildiğim için
Ben inerim.
Bunu Ayko abim yapar. Bunu Ayko abim yapar.
ona da paraşütle atlaması için yirmi bin dolar teklif ettim. Kabul ederse tabii.
Bu korkuyla yüzleş.
Ondan nefret etmiyorsan.
Tamam, ben varım. Gidelim.
Üzülme Tarek. Seni hep bununla hatırlayacağım.
Unutma, Tarek atlarsa yirmi bin dolar daha alırsın.
Bak onunla ya da tek başına bu uçaktan atlayacaksın.
Abi zaten Tarek support.
<laughs> Evet ben de.
Tanrım.
Abi
Tamam burası iyi. Burası iyi bura.
Abi sen burada atlayamazsın.
Ne kadar yüksekteyiz? on bin fit mi? Aman tanrım.
Yerde görüşürüz bebeğim.
Güle güle.
İşte gidiyorum. Üçgen işte orada. Tam içine düşeceğim. O parayı alacağız adamım.
Gözlüğü vardır.
Anlaşılan uçaktan atladılar. Bu yüzden muhtemelen Dışarı çık.
hareket etmeliyiz.
Oğlum yani şunu söylemek istiyorum harbi harbi de. Baba bir videonun içinde neler neler var ya. Tamam okey, asıl mantık para verme üzerine olabilir. Ama yani hani bir video mesela normal bir YouTube videosunda e, yapılabilecek bir şeyi adam bir videonun iki dakikasında kullanıyor sadece. Anlatabildim mi olayı?
Sen de Ragnarok oyna abi.
E ne yapayım amına kodum, bir milyon dolar ver ben yine Ragnarok oynayayım. Ben yine Ragnarok oynayayım abi.
Hadi başlayalım.
Ragnarok başlıyor.
İşte geliyor. Geliyor. Oh!
Yapamaz.
Oh!
Yaptı, helal.
Ah be, yakındı, yakındı.
Frenlemeyi yapamadım dostum.
Tamam, tekrar izleyelim.
Yakındı.
Buradaki üçgene girdin. Oraya geri dön. Ve bana sorarsanız sınırdan çıkmadı.
Evet!
Tebrik ederim.
Ederim.
Bir dakika, Tarek nerede?
Bu çılgınca.
Oho, oho.
Aa evet.
Harika.
Evet, bravo.
on ikiden vurdu.
Nasıl hissediyorsun adamım?
Çok iyiydin dostum.
Üçgenin içine düştü ve yirmi bin dolar kazandı.
Bu harika.
Tarek de atladığı için toplamda kırk bin dolar onu.
Evet, harika. Harikasın dostum. Sarıl bana.
Hiç nakit kırk binin olmuş mu?
Hayır.
Nereye harcayacaksın?
Doğrusu bilmiyorum.
Tamam. O bunu düşünürken hadi gidip Darren'ı kontrol edelim. Kasiyere göre şu ana kadar yirmi beş bin dolar harcadın. Sana dev bir üçgen verdim ve senin tüm harcadığın yirmi beş bin dolar çıkmış.
Hayır, hayır, Büyük paleti kullanabilir miyim?
Tamam, kullanabilirsin. Onları bu üçgene koy. Daha fazla para vereceğim. İnsanları beslemek için yiyeceğe ihtiyaç var. Neil, bu siyah battaniyenin altında bir üçgen var ve o üçgene sığdırabildiğin her şeyin bedelini ödeyeceğim. Tamam mı adam?
Büyük bir muşamba.
Doğru, oldukça büyük. Ve herhangi bir göstergede yok. İstediğini alabilirsin.
Bunlar iki bin dolar değerinde.
Buysa dört yüz dolarlık bir malzeme.
Pahalılara bakıyorum. Evet.
Şu anda elimde neredeyse beş bin dolar tutuyorum.
Masaya koy.
Kendine güveniyorsun. Bakalım buradaki üçgenin içine sığacak mı? Göreceğiz.
Hayır, ben değil.
Beyzbol sopası?
Pek de güvenmiyorum doğrusu. Muhtemelen yan tarafa yığabiliriz. Sığmazsa yan tarafa koyabiliriz.
Buraya koyman bir şey ifade etmez. Üçgenin içine koyman gerek.
Evet, anlıyorum.
Eğer sığmazsa bırakmak zorundasın.
Bazı şeyleri geri koyabiliriz.
Beyzbol sopasını yerine koy dostum. Söylemek zorunda mıyım?
Bunları geri mi koyuyorsun? Eminsen devam edebilirsin.
Emin değilim.
Sanırım ona üçgeni göstermenin zamanı geldi.
İşte beklediğin an geldi dostum.
Dur, bunu sevdim.
Üçgenimi göstermeniz gerekmiyor mu?
Evet ve o heyecanlı an geldi.
Evet.
Kolay dostum. Oraya yığabilirim.
Oh.
Bu kolay.
Üzgünüm, bu benim pizza kutum. Yanlışlıkla orada bıraktım. Üçgenin bu olduğunu mu düşündün? Mağazada bir milyon dolarlık ürünler var. O kadar çok para harcamasın diye şaşırtmaca amaçlı koydum. Herhangi bir gösterge yok.
Bu noktada artık gereksiz olsa da yine de oyun planımı sürdüreceğim.
Dostum çok da dikkat etmiyorsun sanki ha? Yavaş.
Oh.
Oh, oh. Ne yapıyorsun? Yavaş dur, dur.
Bu bağırışlar beni korkuttu doğrusu.
Hadi.
Aa,
Aa, aman tanrım.
Parmağın beni engelledi. Ha, sopamı tutabilirdim.
Rica ederim.
Gerçekten kötü hissettiğim tek şey bu.
Kötü mü?
Tamam. Tebrik ederim. Hepsini sığdırdın. Gitmeden önce ne söylemek istersin?
Her şey için teşekkür ederim çocuklar. Bu harika. Çantaya koyduğun parçalar için teşekkür ederim. Sığdırmama yardım etti. Müteşekkirim.
Ha, tamam.
Gerçekten.
Ve şimdi sıra sizde. Chris, uzağa saklanmanı istiyorum. Bu üçgene sığdırdığın her şeyin bedelini Chris ödeyecek.
Hmm.
Ama bitirdiğinde hepsini kaldıracağız ve Chris bu üçgene malzeme sığdırmaya çalışacak. Bedelini de sen ödeyeceksin. Chris'in sana acıyacağını düşünüyor musun?
Bundan eminim ama yine de onu zorlayacağım.
Evet.
<laughs> Bunu yaparken bir eşi ve çocuğu olduğunu unutma.
Ha, işte. Bu pahalı ayakkabıları al dostum, tamam mı?
Bunu mu ekleyeceksin? Mısır gevreği. Bunu Chris'e mi ödeteceksin?
Düşüncem bu yönde, evet.
Neden o ödesin ki?
Aa, ben de mi?
Ama kendin için alıyorsun, baksana.
Oh.
Aa, bende kalabilir mi?
Tamam.
Evet.
Evet.
Aa.
Ama Chris de aynı şeyi yapabilecek.
Olabilir.
<laughs> Bunu almayacak. Chris sana ne yaptı böyle? <laughs> Bu gerçekten çok para.
Ha, biliyorum, biliyorum.
nefret edecek.
Benden nefret edecek.
Vay canına, Chris'e gaddarca yaklaşmadı. Şaka yapıyorum. Chris senden nefret edecek. Chris çıldıracak.
Hem de çok.
Toplam ne kadar?
altı bin beş yüz yetmiş dört dolar kırk beş sent.
Chris seni mahvedecek. Defol buradan. Chris! Chandler bu üçgeni senin ödeyeceğin ürünlerle doldurdu. Onları sakladı. Şimdi aynı şeyi senin Chandler için yapman gerekiyor.
Ne kadar harcadı?
Sence ne kadardır?
dört bin dolar olabilir.
dört bin dolar dostluk limiti mi yoksa?
Evet, onun harcadığı.
Tamam.
Tamam.
Benden bir şey öğrenemez.
Üstünde mi altında mı?
İpucu vermiyorum.
Daha mı fazla?
Gidip bir şeyler al ve o üçgenin içine koy. Hadi bakalım.
Ne istiyorsan al, bana ne?
Video başlamadan önce bunu bir kenara koymuştum ve satın alacağımı söylemiştim. Ama şimdi Chandler satın alacak.
Chandler'a kaybettiren tuğla. Sırf eğlencesine bunu da alman gerek.
Sadece kaybetmesine değil, aynı zamanda yüz dolara da mal oldu.
Hey!
Hadi gidelim.
Ya Chandler üçgene bir şey koymadıysa ya sadece bir çift ayakkabı koyduysa.
Ezi. <laughs> Belki de daha büyük.
E bu adam aynı adam yuvarlak videosunda da vardı. Bazı adamlar şeylerde kazanamıyor bu arada. Ee, kazanamıyor, diğer videoyu alıyor vesaire vesaire. Ya da bilmiyorum, tekrar da çağırıyor olabilir beğendiğine göre.
Bir çanta.
Ya ona bakarsanız Bir adama yüz bin dolar, bir adama beş yüz bin dolar veriyor amına koyayım.
Kurgu.
Almalıydım ha?
<laughs> Neden böyle yapıyorsun?
Hazır mısınız?
Tamam. Oldu.
Belki de kurgu baba.
Oraya yığdıklarının toplamı.
Ama ben kurgudan çok şeydeyim. Hani videonun içeriğindeyim aslında. Yani parayı kime vermiş, parayı nasıl vermiş. Ona çok bakmıyorum yani. Video eğlenceli mi? Eğlenceli amına koyayım. Yani be, ya benim için o önemli direkt.
Ne kadar?
dört bin beş yüz elli sekiz dolar on sekiz sent.
Sanırım dört bin dolarlık arkadaşlık sınırını aştım. Üzgünüm Chandler.
Hadi bakalım.
Chandler aldıklarının önünde duruyor. Chris de kendi aldıklarının önünde. Baylar, gözlerinizi açın.
Ama...
Hey, neredeyse eşit. dört bin doların altında kalmaya mı çalıştın sen?
Benim kafam karıştı.
<laughs> Oo, aman tanrım, lanet olsun. <laughs> Hayır. Diğer tarafı görmemiştim ben.
Chris onun için altı bin beş yüz dolarlık bir ödeme yapmak zorundasın. Ve Chandler, senin Chris için yapacağın ödemede iki bin dolar fark var.
Dostluk sınırı dört bin dolardır, tamam mı?
altı bin beş yüz dolar borcum var. dört bin beş yüz dolar borcum var. Sarılın hadi. Siz bunlar için ödeme yaparken Bir sonraki bölümdeyiz.
evet.
Bu Heather ve bir çocuk hastanesinde çalışıyor. Buraya ne sığdırabilirsem parasını ödeyeceğim ve bağışta bulunacağım.
Oyuncaklar, oyuncaklar, oyuncaklar. Neden şarkı söylüyoruz bilmiyorum. Otomatikleşelim.
Çocukların bunları görünce nasıl sevineceklerini görebiliyorum. Çok güzel olacak. Dinozorlar.
Abla kırmadan mı alsaydık? Hani çocuk oynayacak ya onu.
PlayStation beş getirdik. Sanırım burada noktalıyoruz. Ödemeyi yapıp hastaneye götüreceğiz. Ödememizi yaptık. Kamyonete yükledik ve oyuncakları yerel bir çocuk hastanesine götürdük. Oradaki çocuklar oyuncaklar için çok heyecanlıydılar. Yardım edebildiğimiz için gerçekten minnettarım.
Teşekkürler mister Beast.
Carl, GameStop'taki sakarlığını hatırlıyor musun?
Oo, bu dündü.
Senin yüzünden kaybetti. Sanırım nereye vardığımı anlamışsındır. Carl'ın zeminine beyaz bir tahta koydum.
Bu bildiğin sprey boya. Bu bir üçgen mi?
Zelest, bu ovalin içine koyacağın her şeyi ödeyeceğim. Gidip Carl'dan bir şeyler çalalım. Dostum hadi.
Ne?
PlayStation'ı çalacaksan kolu da almalısın.
Başka bir PlayStation beşi daha var.
Bu gizli konsolumdu.
Piç.
Bu aslında sinir bozucu. Jimmy, bu elektrikli eldiveni yakalar mısın?
Harbi piç.
Yolla.
Küçük bir buzdolabı.
Artık benim değil.
Umarım bir şey düşmez.
Yavaş ve dengeli.
Abi çizmeyin, çizmeyin.
O oyuncak da dahil mi? Çok tatlı oldu.
Oyun konsollarını aldılar ve üzerine bir televizyon koydular. Çok ciddiler.
Karlı soy.
Abi televizyonun amına koydunuz ya.
Karlı soy. Ellerinizi bırakın.
Tamam, ellerinizi bırakın. Dur dur. Tamamı iki adet P S beş'te temellendirildi.
Tamam, sanırım burada bırakacağız.
Seni tebrik ederim.
Aklıma Sercan'ın telefonu geldi.
çaldığı her şeyin aynından alacağım.
Oo.
Tamam mı?
Sercan telefon ağzını siktim.
Celeste istediğini aldı. Carl'ın ürünlerini takviye edeceğim. Devam edelim. Burada neler oluyor? Çılgın boyutlarda bir gıda stoğu görüyorum.
Sanırım on iki saat oldu. Zaman kavramımı kaybettim.
Tamam.
Ama elimden geleni yapmama rağmen cömertliğinin yanına yaklaşamadım bile. Evet.
Ne yapabilirdim biliyor musun? Üçgeni ayırıp mağazanın etrafına koyabilirdim.
Daha kolay olurdu.
Bu üçgene çok fazla yiyecek koymayı başardın. Drone çekimine bakın. Gidip toplamı görelim. Ve o an geldi. Buffy, bana bu katliamın bilançosundan bahset.
seksen iki bin elli sekiz dolar.
yüz bin doları geçememişsin bile.
Elimden geleni yaptım dostum.
<laughs> Bu saate kadar bizi beklediğin için çok teşekkürler. Elini sıkabilir miyim?
Elbette.
Seni tanıdığım için memnunum.
Size yardımcı olmaktan mutluluk duydum.
Bu videoda satın aldığımız yiyecekler nedeniyle iki haftada bir başka bir topluluğa hizmet vermeye başlayacağız. Biz Filantropi kanalına bir göz atın. Orada olacak. Hoşça kalın.
Like. Ay ay.
Teşekkürler mister Beast.
Teşekkürler mister Beast. O